Herkese merhaba, ben Elif Elkin. Bundan böyle iyilik, sağlık dolu bir yaşam için bilmemiz gerekenler hakkında uzmanlarla bir araya geliyoruz. Merak ettikleriniz için bana ulaşın, araştıralım, hep birlikte öğrenelim. İyilik, sağlık sohbetlerine hoş geldiniz. İyilik Sağlık Sohbetlerinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde konuğum Lifeclub Hekimi Doktor İrem Önlen. Sevgili İrem Hanım, İyilik Sağlık Sohbetlerine hoş geldiniz.
Hoş buldum Elif Hanım.
Bugün İrem Hanım'la sağlıklı yaşlanmayı ve bütünsel sağlığı konuşacağız. O yüzden hemen başlamak istiyorum. Biliyorsunuz Life Club'da da bizim amacımız tamamen bu bireylere ve kurumlara sağlıklı yaşam yolculuklarında birebir rehberlik sunmak. Şimdi yaşlanmak da hepimizin en korktuğu şey mi diyeyim? E, hepimiz aslında uzun, sağlıklı, anlamlı bir ömür sürmek istiyoruz. Ee, yaş aldıkça da yaşlandım kelimesini daha fazla kullanmaya başlıyoruz. Ama yaşlanmak tam olarak nedir? Tıbbi olarak bunun e, tanımı nedir? Kimlere yaşlı denir? Yaşlanma süreci nasıl gerçekleşir? Ve bedenimizde nasıl değişiklikler olur? Önce bir e, tanımlamayla başlayalım. Ben çok istiyorum deyip sözü İrem Hanım'a bırakıyorum.
Ee, Her yıl insanlar topraktan, sudan, soludukları havadan ve aldıkları gıdalardan binlerce kimyasal toksik ve zehirleyici maddelerin etkisi altında kalıyor. Bu toksinler bağ dokuda vücudumuzu, dokularımızı bir arada, tut- bir arada tutan, onları bağlayan ve destekleyen yapılara verilen genel bir ad bu bağ doku. Bu toksinler burada birikerek yaşlanma sürecini başlatıyor. Yani ne demek bu yaşlanma? İşte beden direncimiz azalıyor, hormonal dengesizlikler oluyor, sinir sistemindeki bozukluklar oluyor, fizyolojik dengesizlikler başlıyor. Aslında tam olarak yaşlanma dediğimiz şey bu durumların yaşandığı fiziksel, ruhsal ve zihinsel yaşlanmayı tanımlıyor.
Yani aslında e, toksinsiz mümkün değil tabii ama ne kadar az toksinle e, bir arada olursak o kadar geç yaşlanıyoruz diyebiliriz. Temel sebep bu toksinlerin bizi yaşlandırması gibi mi?
Aynen öyle. Yani bu toksinlerin yarattığı e, detoksifikasyon süreçlerinin zayıflaması, e, onarım süreçlerinin zayıflaması e, bu bütünsel olarak yaşlanmayı başlatıyor.
Tabii. E, bir de doğru, yaşlandığımı e, en çok bedenimiz için söylüyoruz ama e, zihinsel anlamda da yaşlanmak dendiğinde genellikle sadece işte unutkanlık e, gündeme getiriliyor. Halbuki yorgunluk, e, yani zihinsel yorgunluk belki değil mi? Farklı belirtiler de var. E, birazcık da onlardan bahsedelim mi?
Hı hı.
Yani hangi e, yaşlanma belirtileri bize sinyalleri vermeye başlıyor? Yani bir kendine E, kendine gel. Yani bu hani buna karşı bir şeyler yapabilirsin. Çünkü biliyoruz ki pek çok şeyi önlemek mümkün. Hangi belirtiler e, erken yaşlanma belirtisi ya da endişe kaynağı olmalı?
Hı hı.
E, ki doktora başvurup belki birazcık bu süreci yavaşlatmak, durdurmak için bir şeyler yapmalıyız.
Aynen öyle. Bu süreçlerin farkındalığında ilk başta zihinsel süreçlerde sizin de dediğiniz gibi unutkanlık ve kognitif zihinsel fonksiyonlarda yavaşlama başlıyor görüyoruz. Daha sonra e, fiziksel olarak ağrı problemleri, kronik yorgunluk, örneğin eforla gelişen kardiyak problemler, tansiyon, dolaşım, sistem problemleri, e, kas kayıpları, görme problemleri, e, azalan cinsel dürtü ve fonksiyonlar ve e, görünür olarak hissedebileceğimiz aslında derinin elastikiyet problemleri, kırışıklıklar, sarkmalar. Bunlar e, yaşlanmanın belirtileri olarak sayabiliriz.
Evet, e, bu tip belirtiler bize belli sinyaller veriyor. E, bunun yanında bir de hani uyku düzeni hep ben çocukluğumda hatırlıyorum. Anneannem söylerdi. E, o erken yatar, sabahın beşinde de kalkardı böyle. Yani ne, ne, ne kadar geç yatsa da sabahın beşinde kalkardı ve hep yaşlandıkça göreceksin, uyuyamayacaksın. O yüzden şimdi uyu, uyuyabiliyorken derdi. Yaşlandığımızda uyku düzeni nasıl etkileniyor? Ee, uyku biliyoruz ki hem bir hastalık sebebi hem de bir tedavi aracı aslında. Hep e, son dönemde özellikle uyku kalitesini çok konuşur olduk. Nerede uyuduğumuz, hangi derecede uyuduğumuz, e, uyumadan önce ne yaptığımız, işte bu mavi ekrandan ne kadar uzaklaştığımız gibi gibi e, farklı şeyler de var. Yani yaşlandıkça uyku düzeni bir kere gerçekten farklı etkileniyor mu? Daha mı az uyumaya başlıyoruz? Uyuyamıyor muyuz? Ee, bir de bu uyku kalitemizi nasıl arttırabiliriz? Birazcık onlardan bahsedelim mi?
Şahane. Şimdi şöyle, insanoğlu hayatının yaklaşık üç, üçte birini uykuda geçirir diyoruz biz. Bu da altmış yıllık bir ömrü olan insanın yirmi senesi uykuda geçiyor demektir. Uyku günlük çalışmalardan yorgun düşen insan bedeninin ve sinirlerinin dinlenme zamanıdır. Orada her şey tamir olur. Vücut orada dinlenir, eee, zihin orada dinlenir. O yüzden eee, bizim için normal bütünsel sağlıkta en önemli sorguladığımız ve kalitesini arttırmak için eee, önerilerde bulunduğumuz temel şey. Şimdi şöyle, yaşlandıkça bu durum nasıl oluyor, uyku miktarı azalıyor mu dediğimiz zaman aslında daha az uykuya ihtiyaç duyulduğu düşüncesi birazcık yanlış. Çünkü yetişkinlik dönemi boyunca uyku ihtiyacımızın değişmediği söyleniyor araştırmalarda.
Hı hı.
Ama yaşlılar gençlere göre ortalama bir buçuk saat daha az uyuduğunu gösteriyor. Bunun sebebinin de bir melatonin hormonuyla alakalı. Yaş artışıyla melatonin hormonu azalıyor.
Hı.
Ee, bu uyku bozukluğunun sebebi olarak günlük ritimdeki değişikliklerden ve e, Yaşlıların işte kronik hastalıkları ve nefes alma problemlerini de baz alırsak bir tık daha az uyu- uyuyabildiklerini söyleyebiliriz. Uyku hijyeni konusunda da şunu konuşabiliriz. Dediğiniz gibi uyku kalitesinde e, sürekli uyumak, R E M uykusunu uzun tutmak e, için burada yapmamız gereken şeylerden en önemli şey uyku odamızın sessiz ve e, ışığa maruz kalmadığı e, ortamı sağlamak. E, mavi ekran R E M uykusunu azalttığı için uyumadan önce ve uyku sırasında ona maruz kalmamalıyız. Ee, başka neler önerebiliriz? İşte o stresi regüle etmek için nefes egzersizleri yatmadan önce, bunlar çok kıymetli oluyor. Ee, herhangi bir kronik hastalığımız varsa onları tedavi et, diyabet, işte prostat büyümesi gibi hastalıklarımız varsa bunlar da uyku bölünmesini ve kalitesini bozduğu için bunların tedavisi çok kıymetli. Ee, horlama şikayetlerimiz varsa bunları çözmemiz gerekiyor. Ee, bu şekilde uykudan önce yeme, yemek yeme durumunu en az üç saat önceye almamız gerekiyor. Ee, bunları yaptığımız takdirde uyku kalitesini arttırdığımızı ve daha dinlenmiş olarak uyanmayı, gün içerisinde uykuya ihtiyaç olmadığını görüyoruz.
Evet, bu da tabii bütünsel sağlığımızı gerçekten çok etkiliyor. Daha önce farklı e, uzmanlarla da iyilik sağlık sohbetlerinde uykuyu konuşmuştuk. E, bir de nasıl uyuduğumuzu bilmiyoruz ya, iyi uyuyoruz zannediyoruz.
Hı hı.
Hani e, gördüğüm kadarıyla bazı araştırmalarda da var. E, çoğu insan eğer yalnız uyuyorsa horladığının, uyku apnesi olduğunun da farkında değil. E, o anlamda e, mutlaka e, bir hani hayatın bir döneminde bu e, nasıl uyuduğumuza dair belki uyku testlerini e, değerlendirmek ya da belki e, kendi sesimizi uykuda en azından belli birkaç saat için kaydedip dinlemek gibi önerilerde de bulunmuşlardı. Evet, yani yaşlanmayı görüyoruz. Çok net kendi bedenimizde de görüyoruz, çevremizdeki insanlarda da görüyoruz. Genellikle hep e, sadece o yüzdeki kırışıklıklarla, eldeki kırışıklıklarla, yani bedensel elastikiyet kaybıyla e, bir arada kullanılırdı ama zaman içinde öğrendik ki, gördük ki e, bu davranışsal e, yansımaları da var, zihinsel yansımaları da var ve bunu istemiyoruz. Yani biz anti-aging'ciyiz. Öyle söyleyeyim. <laughs> Peki bunu nasıl e, önleriz? Önleyemeyiz herhalde de e, doğal olarak geciktiririz. E, hatta bir şeyleri geriye çeviririz. Artık tıp çok ilerledi. E, bu anlamda da hani pek çok farklı e, metodolojiler de kullanılıyor ama en temelde e, bütünsel sağlık yönetimi burada e, ne ifade ediyor? E, nasıl e, bize yardımcı olabilir yaşlanmamızı geciktirmek ya da bazı şeyleri önleyebilmek adına diye bir sorayım istedim.
Ya şimdi Elif Hanım, en önemli şey burada kişinin kendinin farkında olması. Yani normalini bilecek, değişimlerini izleyecek. Tabii bu değişimler içerisinde kendi normalinin bir varyantı mı yoksa anormal bir durum mu? Bunu bilmesi gerekiyor. Bunu da danışabileceği bir uzman hekimin olması gerekiyor.
Tabii.
Bu, bu hekim, bu hekim onu takip etmesi, biz bu Life Club'da zaten bunu, bunu yapıyoruz. Hastayı her haliyle biliyoruz, geçmişini biliyoruz ve no süreçleri takip ediyoruz. Bunu, bunu, bu, bu süreci tamamladıktan sonra da bunun en temel haliyle lifestyle medicine dediğimiz yaşam tarzı tıbbı olarak hayat tarzını düzenliyoruz. Bunun temelinde egzersiz, beslenme, uyku ve stresi yönetmek olarak sınıflandırabiliyoruz. Kişi kendine uygun, sürdürülebilir, uyumlanabileceği sağlıklı yaşam şeklini belirliyoruz ve bunu, e, bu şekilde de, e, daha hem bütünsel hem de uygulanabilir bir sağlıklı yaşam modeli sunuyoruz aslında.
Evet.
E,
Evet, burada tabii e, önlemek için hani bir tarafta mevcut durumumuzu görmemiz lazım diye anlıyorum. Bir de şu da çok oluyor işte, yani kilo vermeniz lazım ama öyle diyetler e, öneriliyor ki yani e, baştan zaten yapamayacağınızı görüyorsunuz. Orada ben hani bu lifestyle medicine kavramının çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, kişinin uygulayabileceği hayat tarzına uyumlanabilecek öneriler ve yönlendirmeler burada kritik. E, dolayısıyla bir mevcut duruma bakarken hani yaş aldıkça hangi sağlık testleri, kontroller burada devreye giriyor? E, çünkü hani sağlık sorunları da e, doğal olarak hani an, akut dediğimiz dönemsel hastalıklar ya da kronik belli hastalıklar da olabilir. Hani buralarda ne gibi kontroller yaptırmak kendimizi e, daha güvenceye almamızı sağlar?
Şimdi günümüz bilgilerine göre cinsiyete, yaşa, ailesel yatkınlığa yani genetiğe göre tarama testleri var. Ee, Bunların düzenli takibi ve kontrolü erken tanı ve tedavi için inanılmaz kıymetli. Ee, kişiye göre o e, kadın erkek olmasına göre, yaşına göre e, belirlenen kontrol testleri var. Bunları e, yaptırmak gerekiyor.
Evet, burada da kişiye özel periyotlar önemli değil mi? Yani doktorun yönlendirmesiyle e, ultrasonografik bakılması gereken e, organlar, beyin, bütün vücut, vitamin, mineraller hepsi.
Aynen öyle. Hı hı.
E, aslında buradaki reçete dolayısıyla hani e, tek bir reçete yok diye anlıyorum herkes için.
Aynen.
Mutlaka bir hekimle görüşüp e, kendi yaşına, cinsiyetine değil mi? Temelde baz aldıklarınız bunlar mı?
Ee, yaş, cinsiyet, ailesel yatkınlık, e, bunları temel alarak oluşturduğumuz e, tarama testlerimiz var.
Evet. Peki e, yaşlandıkça e, hangi vitaminlere, hangi minerallere daha fazla ihtiyaç duyuyoruz? Mesela işte bu e, uykuda az önce melatonini konuştuk. Hani burada e, belli ki bel- bir e, kayıp da söz konusu olabiliyor. Hani tabii ki sadece yaşlandığımızda değil, daha erken yaşlarda da vitamin, mineral ihtiyacımız var ama hani spesifik olarak e, yaş aldığımızda ihtiyaç duyacaklarımıza dair bir bilgi var mı? E, ve bu ihtiyaçları nasıl karşılayabiliriz?
Yaşlanma demek e, oksidatif stres demek aslında. Bu yüzden antioksidan e, takviyeler, hücre tamir edici, D N A, R N A sentezini sağlayacak ve onaracak takviyeler, e, enzim, enzimsel süreçlerin aksamadan devam etmesi için gerekli olan takviyeler. Ciltten bahsetmiştik, elastikiyet kaybından bahsetmiştik. O yüzden kolajen üretimini destekleyecek vitamin ve mineral takviyeleri, bilişsel fonksiyonları iyileştirecek takviyeler, e, bu süreçte e, yaşam kalitesini arttıran takviyeler. Bunun haricinde anti-aging olarak ozon terapisi e, öneriyorum ben hastalarıma. E, çünkü ozon e, saf oksijen gazının üç atomlu hali ve anti-aging tedavilerinde cilt hücrelerini yenilemek, kolajen üretimini arttırmak ve ciltteki oksidatif stresi azaltmak amacıyla kullanılan e, bütünsel sağlıkta yeri olan bir tedavi.
Evet, o, bu ozon tedavisi peki ne sıklıkta e, yapılmalı? Nasıl bir tedavi? Bu da bir e, I V terapilerden değil mi? Yani enjeksiyonla alınan bir e, tedaviden bahsediyoruz.
Aslında form olarak hem e, I V olarak yapılıyor hem de rektal bölgeden yapılıyor. E, ozon terapisi kişinin ne amaçla yap- yaptığına bağlı. Anti-aging tedavi ise bu yaptırma amacı sağlıklı bir bireyse e, on seans şeklinde düzenleniyor. E, ve haftada iki kez şeklinde yapılarak o onun seanslarına bölünüyor. Ama farklı bir hastalığı varsa bunu e, bir kronik hastalıktan dolayı yaptırıyorsa ona göre seansı, aynen seansı ve dozajı değişiyor.
Değişebilir. Ama anti-aging dediğimizde tamamen bu oksidatif stres karşıtlığından sebep ozon te- terapisine bir e, hekimlere danışalım öneriyorsunuz.
Hekim kontrolünde tabii ki. Çünkü hekim kişiyi, kişiyi bu tedaviyi uygulamadan önce detaylı analizini yapıyor ve sonrasında hem dozajını hem de seansını belirliyor.
Evet. Burada e, Vitamin ve mineraller için de şimdi tabii ben yaşım da e, ilerlediği için bu konular tabii çok ilgi alanımda. Vitamin ve mineral tarafında da e, aslında bir ne dedik? Kolajen e, tetikleyiciler dedik, e, değil mi? Bu cildimiz için. Şimdi bir de bilişsel fonksiyonlar gerçekten çok önemli çünkü çok yoğun çalışıyoruz ve hayatlarımız eskiye göre çok daha dolu. Yani iş, iş içinde gün boyunca yaptıklarımız, ev için, arkadaş çevremiz ve bütünsel olarak daha da e, zihnimiz berrak bir şekilde doğal olarak e, hayatı e, sürdürmek istiyoruz. Bu anlamda bize e, ne e, fayda yaratır? Son dönemlerde N A D'ı ve N A D H'ı sıklıkla duyuyoruz. Hani bunlar nedir? Faydaları nelerdir? Yan etkileri var mıdır? Bir e, o konuda bilgi alabilir miyiz? Nedir N A D?
Ee, N A D H ve N A D dediğimiz aslında ikisi aynı şey. N A D H, N A D'ın indirgen, indirgenmiş formu. B üç vitamini dediğimiz niyasinin aktif biyolojik formu. Ee, N A D H, mitokondri için en önemli koenzimlerden biri. Ee, vücutta binden fazla metabolik süreçte yer alıyor ve bu süreçte A T P dediğimiz işte enerjiyi üretimi için elektronların birincil taşıyıcısı. Bir hücrede ne kadar çok N A D H mevcutsa hücre o kadar çok enerji üretiyor, o kadar iyi işlev gösteriyor ve uzun yaşıyor. Ee, çalışmalar N A D H'ın güçlü bir antioksidan olduğunu, zarar görmüş hücreleri onardığını göstermiş.
Çok iyi.
A T P sentezi için gerekli elektronların beyninizin dikkat, bilinç ve odaklanma, hafıza, konsantrasyon ve karar vermesi için kullanılan serebral, e, aktiviteyi arttırıyor aslında. Bu yüzden beyin yaşlanmasını ve doku hasarını azaltmada, e, bu preparat önemli bir rol oynuyor. Bu arada vücudumuz doğal, bu arada vücudumuz doğal olarak N A D H üretiyor aslında.
Evet, çok
Ee, bu yüzden takviye aldığımız zaman hani yan etkisi evet var mı sorusu var mesela kafamızda ama tabii ki doktor kontrolünde her zamanki gibi her takviye olduğu gibi doktor kontrolünde ve tavsiyesinde alınmalı. Ama toksik değil, iyi tolere edilebiliyor.
Evet. Bu e, takviye olarak yine de e, almayı öneriyorsunuz. Yine tabii ki her zaman olduğu gibi hekime danışarak e, dozajı vesaireyi e, takip edeceğiz ama e, N A D kullanımı hani belirli bir dönem kullanılacak diye anlıyorum. Tüm gıda takviyelerinde olduğu gibi, değil mi? Ve
Yani son, yani şöyle düşünebiliriz. Sonsuza kadar almamız gereken, sürekli almamız gereken bir takviye yok. Belli bir dönem alırız, vücudumuzun ihtiyacını karşılarız, ee, ve sonrasında kontrollü bir şekilde doktor kontrolünde devam ederiz.
evet. E, burada da genellikle üç ay ya da altı aylık kürler şeklinde tavsiye ediyorlar. E, o zaman hani böyle yoğun iş hayatı olan ya da hayatı yoğun olan e, kişilere e, yetişkinlere, öğrencilere, öğretmenlere belki de, değil mi?
Aynen öyle.
Hani, e, o anlamda N A D'ı bir sorgulamalarını, e, önermiş de olalım. Gerçekten kıymetli. Şimdi tabii ben de, e, yeni kullanmaya başladım. E, eminim ki bir süre geçtikten sonra faydasını daha da fazla göreceğim. Hissediyor gibiyim. Ama tabii bu tip gıda takviyelerinde de bazen şey oluyor ya, kesin bir şey oldu ama, e, kanıtlayamam ama hissediyorum durumu oluyor. Biraz hafiften bende de o, e, aslında zihinsel güçlenme, e, hissediliyor diyebiliyorum da bir yandan. Bakalım göreceğiz İrem Hocam. Peki, çok çok teşekkürler. Yani aslında yaşlanmayı böyle farklı boyutlarıyla ele almış olduk. E, nasıl yaşlanıyoruz, yaşlanmak nedir, nasıl önlüyoruz, önleyebiliriz, neler yapabiliriz? Burada da anladığım kadarıyla öncelikle bir sürekli olarak farkında olup kendi sağlık durumumuzu kontrol etmemiz, o eksikleri de hekim yardımıyla puzzle'ın parçalarını, e, tamamlar gibi parçalamamız lazım. E, bununla birlikte de, e, işte çok güzel özetlediniz, yani fiziksel aktivite, doğru beslenme, e, ve de tabii ki sosyal anlamda da, e, yaşlanmamak için göstereceğimiz çabalar kritik. Alabileceğimiz gıda takviyeleri var. Bu iyi bir haber. E, bunlar için de mutlaka hekimlerimize danışacağız. E, ilave olarak yani, e, anti-aging konusunda bir de şundan bahsedelim demek istediğiniz bir şey var mı? Çünkü bundan sonraki serilerde muhtemelen artık biraz daha, e, sizinle molekül molekül de derinleştirip ya da be-, belli, e, belki hani zihin sağlığını, işte deri elastikiyetini derinleştirip de sohbetlerimiz olacak ama, e, hani bugün için özellikle ya şunu da söylemeden geçmeyelim diyeceğiniz bir şey var mı? Son soruya geçmeden önce.
E, aslında hani böyle hep genel anlamda baktık. Çünkü e, böyle derinlemesine böyle beslenmeyi, egzersizi, işte sadece bir uykuyu konuştuk ama eklemek istediğim şey beslenme. Aslında temelinde bağırsak.
Evet.
E, İnsan, yani herkes kendi bağırsağını ve beslenme düzenini gerçekten bilmeli. Ee, su içmek çok önemli. Vücudu susuz bırakmamak lazım. Ee, herkes kahve, çay tükettiği zaman su içti de zannediyor ama hayır, onlar su atıcılar. Ee, ve suyu yeterli miktarda içmek, organların hidrasyonunu sağlamak ee, ha, en önemli şey bence. Renkli beslenmek çok önemli. Ee, akşam saat on dokuzdan sonra beslenmemek çok önemli. Ee, bunlara da dikkat ettiğimiz zaman e, gerçekten anti-aging konusunda beslenmenin bir, bir e, ucu da beslenme, çünkü bu anti-aging konusunun.
Tabii.
Ee, çok daha aynen çok daha iyi hissetmeyi, çok daha kaliteli yaşanmayı sağlıyor.
Bayağı bir iş yapmış oluyoruz.
Evet, harika, harika. Detaylandırmak için de sabırsızlanıyorum. Ne kadar çok şey öğrensek kârdır. Ee, peki o zaman herkese, e, sorduğum son soruya geleceğim. Tabii, e, hekimlerle yaptığımız zaman podcastleri aslında, e, sohbet boyunca da bahsetmiş oluyorlar pek çok şeyden ama, e, bir laf var ya, e, hocanın dediğini yap, yaptığını yapma diye. Onun için yine de soruyorum. E, böyle anlatıyorlar ama kendi iyilik sağlık rutinleri nasıl merak ettiğimden. Sizin iyilik sağlığınız için yaptığınız rutinler neler? E, bir de onu soralım.
Yani soru. Ya şöyle aslında bu tarz bir yaşam, yaşam tarzını benimsemek bu kadar yoğun ve e, zor bir zor şartlarda gerçekten bu kadar düzenli ve disiplinli e, sağlık rutini oluşturmak. Ama ben e, söyledikçe kendime de söylüyorum. Aslında hastaya söyledikçe kendime de diyorum ki İrem bunu yapmalısın. Yani egzersiz hayatımın önemli bir kısmında. Yani dört gün fonksiyonel egzersiz ve pilates yapıyorum. Bir gün dansa gidiyorum. Ee,
Ya ne güzel. Ya bu sene için benim de kendime, e, bir arkadaşımla koyduğum hedeflerden biri bir yerlerde bir dans kursu olmalı. Onu da nasıl sıkıştıracağız hayatın içine bilmiyorum ama ne güzel. Hangi, e, dans?
Sirtaki'ye gidiyorum.
Sirtaki'mde.
Evet.
Aa, nehir duymasın. Tamam, onu ayrıca soracağım. Bizim de hedefimiz.
Tamam.
Süper.
Şahane. Şahane. Ee, ben sosyal ilişkilerin de bu konu hem zihinsel hem ruhsal sağlık için, iyilik hali için önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden her gün ailemle görüntülü konuşurum ve arkadaşlarımla e, vakit geçiririm. Ee, bunun beni şifalandırdığını hissediyorum.
Tabii.
Ee, kendime gün içerisinde böyle stresimi yönetmek için meditatif bir an yaratıyorum. Hani hiçbir şey yapmasam bile telefonsuz sadece kendim ve benim olduğu ve düşündüğüm bir an yaratıyorum. Ee, tabii beslenmeler, deminki önerilerimi uygulamaya çalışıyorum.
Evet.
Böyle.
Harika, harika. Çok çok teşekkürler. Vallahi çok, e, keyifli ve de öğretici oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Benim için de öyle oldu. Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Teşekkürler.